Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ev yapımı tavuk döneri yapacağız, ekmek arası. Öncelikle bir yemek kaşığı yağ erimeye bırakıyoruz ve şöyle birazcık 1-2 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Ben daha önceden tavukları haşladım ve biraz uzunlamasına şöyle uzun uzun diktim. Şöyle güzelce haşladıktan sonra tavuğun herhangi bir yeri olabilir, sorun yok. Şöyle uzun uzun böyle diktim. Şimdi yağımızı eritiyoruz. İstediğiniz miktarda ne kadar yaparsanız tavuk ekleyebilirsiniz. Şöyle tavukları da ekledim. Ve şimdi baharatlarını ilave edeceğiz. Birazcık pul biber, göz kararı, isteğinize bağlı. Olmazsa olmaz karabiber şöyle. Ve son olarak çok az tuz. Evet. İstediğiniz başka baharatları da atabilirsiniz. Ben sadece biber attım, karabiber ve kırmızı biber. Bunlar böyle güzelce kızaracak ve ekmek arası yapacağız. İsteyen pilavın üzerine de koyabilir. Evet, şu anda ekmek arasını gösteriyorum. Şuradan şöyle yanlamasına ekmeğimizi açıyoruz. Şöyle. Tavuklarımız kızardı şöyle görüldüğü üzere. Altına veya üstlerine maydanoz da koyabilirdiniz ama bizim şu anda elimizde maydanoz yok. O yüzden şöyle ekmeğimizin her tarafına yayıyoruz. Üstüne isteyen soğan salatası, normal salata da koyabilir. Dediğim gibi bizim şu anda elimizde salata da olmadığı için şöyle yapıyoruz. Bunu pilavların üzerine de çok güzel yakışıyor. Pirinç pilavının üzerine. Ve dışarıda döner almaktansa böyle evde istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hem istediğiniz miktarda yaparsınız, hem daha sağlıklı. Böyle daha maliyeti daha ucuz oluyor. Hem en azından evde yaptığınız için doğal. Normalde dediğim gibi üzerine maydanoz gelecekti ama şöyle biraz elimizle bastırıyoruz. Şöyle yemeğe hazır bir hale geldi. Afiyet olsun.